Aa, kafam. Kafam. Anne, anne.
Deniz. Deniz kızım, ne oldu? O ses neydi öyle? Ne oldu anneciğim? <gasps> Ne oldu kafana senin? Ne yaptın? O ses neydi?
Düştüm yumurtaya.
Kızım yumurtayı niye alıyorsun anneciğim? Sen bana desene, ben sana verirdim kızım. <gasps> Ya kafana bakar mısın, nasıl olmuş? Ay eline de mi vurdun? Ya kızım bekle, hemen ben doktoru çağırmam lazım. Kafan çok kötü olmuş. Deniz Toş buradan kımıldama, ben doktoru çağırıp geliyorum, tamam mı? Bekle burada, bekle, geliyorum hemen. Deniz Toş kafasını vurmuş, hemen doktoru çağırmam gerekiyor. Hemen şuradan arayalım doktoru. Hadi doktoru aramam gerekiyor. Heh, çalıyor. Heh, kapattı. Şimdi gelir, bekleyelim hemen. Deniz Toş. Deniz Toş geldim anneciğim. Doktoru aradım, geliyor hemen. Benim nasıl olmuş kafan? Kıyamam sana ya annem. Oo.
Ya hem beni arıyorlar hem de kapıda beklemiyorlar. Kapıyı da açık bırakıklar. Dur kapatayım şu kapıyı da. Ha, neredesin Deniz Toş? Neredesin canım? Geldim yanına yavrucuğum, geldim geldim. Deniz Toş neredesin kuzum? Ne oldu sana yine yavrum? Ne oldu?
Anneciğim tamam, birazdan doktor gelecek, sana bakacak, tamam mı?
Ya neredesin Deniz Toş?
Aa, geldi bak.
Oy kuzum yavrum, kalk bir bakayım, bir kalk ayağa, bir kalk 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 ayağa. Anlat bakalım şimdi nasıl oldu bu?
Tövbe sever için düştü.
Ne anlamıyorum ben, anlamıyorum ne?
Tövbe sever.
Ne anlamadım ne, biraz sesli konuş.
Tövbe sever.
Toy box mu? Toy box ne? Toy box. Ben toy box'u bilmem. Benim bildiğim bir top var. Başka da bir şey yok. Top mu düştü kafana? Ya annesi sen neredeydin bu çocuğun kafası böyle olurken ya?
Ben neredeydim biliyor musun? Ben kardeşiyle ilgileniyordum. Deniz Toş da odasında oyun oynuyor diye çıkmadım yanına. Sonra bir baktım ki anne anne diye beni çağırıyor.
Hep senin yüzüne olmuş bu. Yoksa bu çocuk böyle niye olacak? Onun toy box mu moy box mu neyse, onun ne işi var orada ya? Tamam neyse geç artık, çocuğun kafası zaten morarmış. Deniz Toş'um yavrum. Şimdi bak ben senin kafanı iyileştireceğim, tamam mı yavrum? Daha dikkatli ol. Bu sefer yumurta mumurta almaya gel sen benim yanıma, ben sana güzel sağlıklı yiyecekler veririm, tamam mı?
Zaten benim tane burcuğum var.
Abur cubur ne ya? Sağlıklı besleneceksin kız, ne diyorsun ama sen de ha. Bak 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 ne getirdim. Aha da sana tuz getirdim. Bu tuzu kafana dökeceğiz. Hiçbir şişlik kalmayacak.
Tuz mu? Tuz ne be? Tuz diye bir şey olur mu? Hiç yere tuz dökülür mü?
Bununla bütün şişlikleri gidecek. Kafasına dökeceğiz onu, böyle ovcalayacağız, ovcalayacağız, ovcalayacağız. Hiçbir şeyciği kalmayacak. Tamam mı?
Ya ilk defa duyuyorum ben tuzun kafaya sürülüp de şişliğinin gittiğini.
Sen de her şeyi ilk defa duyuyorsun. Bunları anneannem öğretti diyorum sana. Sen anlamıyor musun ya? Gel bakalım Deniz Toş, kafana dökelim şunu.
Gel bakalım o. Şimdi elimle yayacağım dur ha.
Ya doktor ne yapıyorsun ya? Bak yanıyor diyor çocuk, görmüyor musun?
Ay tamam tamam dur bir dakika dur hemen oraya şey sıkacağım ben dur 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 tamam dur ağlama çocuğum dur. Dur bak aha bak kolonya kolonya. Şişliği alır bir hemen gel gel bakalım gel kafana sıkalım hemen.
Yanıyor.
Bak yine yanıyor doktor ya, şişle hiç kolonya dökülür mü ya? Bu şişlik şişlik, bunda yara yok yara.
Ya ona yok diyorsun buna yok diyorsun. Tuzlu yok diyorsun kolonya yok diyorsun. O zaman bir tane sümsük koyacağım kafasına. O zaman göreceksin şişliğin içeriye girecek.
Ya sen ne saçmalıyorsun ya? Sümsük ne ya?
Sümsük ne biliyor musun bak ha sümsük. Şimdi sana da bir tane koyacağım.
Ya doktor sana ne oluyor?
Ya birazcık sinirlerim bozuldu ya. Neyse Deniz Toş gel bakalım sana buraya senin kafana ben ne süreceğim biliyor musun? Bunu süreceğiz. Bunu şişti de gider, kafasının morluğu da gidecek. Gör bak hemen. Heh. Bak işte bunu süreceğiz kafasına. Şimdi ben bunu açacağım. Halıya koydum. Heh, şimdi bunu da çıkarttım. Açıyorum bak şimdi. Ay, kapağını açamamışım. Dur bir dakika şunu çıkar kapağını. Şurada küçük. Heh. Şimdi dökeceğiz. Heh, tamam dökeyim yeterli bu kadar. Zaten kafası küçücük bir şey. Evet Deniz Toş hazır. Şimdi gel bakalım şuraya yavrucuğum bir. Yavrucuğum bir gelsene ya. Yavrum bir gelsene ya. Ya ne gülüyorsun oradan? Anası bak bu gelmese ben yapmam ha. Ne böyle hep sizinle mi uğraşacağım ben ya? Benim de işim gücüm var, uykum var. Oy, elime de bulaşmış biraz bunu da süreyim.
Hadi kızım bakalım bir şey olmaz anneciğim. Sürsün bir deneyelim bakalım olacak mı? Hadi bakalım.
Evet gel gel bakalım gel gel gel. Oh oh oy saçlarım da geldi. Ne çok güzel oldu. Ay burnuna da olmuş şey olmuş. Burnunu da mı vurdun sen ya?
Evet.
Heh, tamam. Bak bakalım nasıl olmuş Deniz Taş'ın kafası.
Ay anneciğim evet kafandaki morluklar gitmiş.
Ya dedim ben sana tabii. Sen dinlemezsin benim sözümü. Her şeyime maydanoz olmayı bilirsin.
Ama niye böyle söylüyorsun doktor? Sadece yapmış olduğun yöntemler bana birazcık değişik geliyor. O yüzden böyle cümleler kurmam normal değil mi?
Ya tabii normal ama yani alışman lazım sen de benim yaptığım yöntemlere canım. Tabii Deniz Toş sen de böyle akıllı durunca ben de sana hediye getirdim. Bil bakalım ne getirdim. Sürpriz yumurta. Öyle şeyleri ben bilmem. Ben öyle şeyleri bilmiyorum. Ben sana ne getirdim biliyor musun? Bak heyecanlı olsun sayalım birlikte.
Ne getirdin ne getirdin söyler misin?
Hayır hayır söylemem. Siz şimdi 3'e kadar sayın. Ben de ondan sonra size hediyenizi vereyim.
Tamam madem sayalım bakalım Deniz Toş, sayalım mı? Acaba ne getirdi bu garip doktor?
Ne? Garip doktor mu? Duyuyorum lan ben de buradayım. Bak şimdi sümsü sana koyacağım ha. Vururum ama seni bir daha iyileştirmem. Kafam mor mor gezersin. <laughs> Hadi bakalım 3'e kadar sayın. Ondan sonra ben de size çıkartıp vereyim hediyemi de sonra gideyim. Çok yoruldum, yaşlıyım ben. Beni yormayın daha fazla.
Deniz Toş sayalım mı acaba ne getirmiş? Çok merak ettim. Hadi sayalım birlikte. Sayıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım hazırım. Hadi say sen de uzatma ya.
Tamam tamam sayıyorum, kızma. 1, 2, 3. Ay bu ne?
Ya size işte bunu getirmiştim. <laughs> Ay bu ne ya? Ben yanlış getirmişim. Dur <laughs> şaka yaptım şaka yaptım. Dur tamam yeniden sayın yeniden.
Hadi sayalım bakalım, Deniz Toş yine garip garip şeyler yapıyor. 1, 2, 3.
Aa, Deniz Toş sana ne getirmiş? Al bakalım canım, şeker getirdim. Bunu da bilmiyorum şeker midir nedir tam emin değilim. Markete gittim, dedim ki ne bir tane şeker verir misin dedim. O da bana bunu verdi. Deniz Toş şeker değil mi o?
Evet.
İyi bak ha, sonra başka bir şey çıkarsa annem beni kafama bir tane de bana vurur sümsük. Ha, açayım şekerini de ben açayım zaten. Açayım açmasına da. Deniz Toş, bu anan olacak kişi var ya bu. Ya işte yine bana ne çay yaptı, ne bir kahve yaptı, ne bir şey koydu. Yok, beni kuru kuru ağlayıp duruyor. Sanki babasının uşağı var lan. Paramı da vermiyor zaten. Öyle beleş gelip beleş gidiyorum.
Ay sen ne kadar çirkef bir doktor oldun ya. E sen benimle çay istediğinde yapmadın mı? Kahve istediğinde yapmadın mı? Şimdi bana bunları söylüyorsun.
Ya benim mi demem lazım? Sen her gelen misafirine soruyor mu? Veya da onlar sana kahve yap, çay mı yap diyor.
Ya tamam tamam haklısın tamam. Gidip de sana bir kahve yapayım ben madem.
İyi hadi git bakalım, ben de Deniz Toş'la azıcık oyun oynarım sonra aşağı inerim. Burası çok sıcak, çok çok terledim ben. Klimayı da aç aşağıdan, tamam mı?
İyi tamam madem, hadi oturun bakalım siz.
Sen hadi git, kaldır beni önce bir kaldır.
Tamam gel bakalım.
Elim ayağım her yerim tutuştu ya, görmüyorum, yedi büklüm oldum burada.